Bir saniyede 230 dolar kazandığı biliniyor. Ağustos 2009 itibarıyla da net serveti 110 milyar dolar olarak açıklanıyor. Üstelik iyi bir hayırsever. 35 milyar dolarlık bağış yaptı ve yapmaya devam ediyor. %6,4'lük hissesiyle Microsoft'un en büyük hissedarı. O, Microsoft'un kurucusu Bill Gates. Bill Gates bilgisayar dünyasında başardıklarıyla yakın tarihte hayatımızı değiştirmekle kalmadı, okulu bırakarak sıfırdan başardığı kariyerinde kendisine de 90 milyar doların üzerinde bir servet yarattı. Bugün bile dünyanın en zengin ikinci kişisi olan Bill Gates'in hayat hikayesi de başarıları kadar sıra dışı ve birbirinden ilginç dönüm noktalarına sahip. Bir avukat ile bir bankacının evliliğinden 1955 yılında Seattle'da doğdu. Gates'in ailesi çocuklarının avukat olmasını istiyordu. Eleştirel bir kültürle yetiştirdikleri çocuklarını da bu nedenle çok sıkı bir okul olan Lakeside'ye yolladılar. Gates'in hayatı burada değişecekti. 8. sınıftayken okuldaki bir kulüp ikinci el bir teletype model 30 bilgisayar alarak öğrencilerin kullanımına sundu. Bu sırada ileride Microsoft'u kuracağı Paul Allen ile de tanıştı. Genç Gates ve Allen bilgisayar teknolojisine bayıldı ve programlamaya başlayarak işleyişi üzerine kafa yormaya başladılar. Hatta matematik dersini bıraktı. Fakat yeteneklerini hackerlık üzerine kullandığı için bilgisayar laboratuvarı ona yasaklandı. Sonrasında okula ders programlarının düzenlenmesi için bir program yazabileceğini belirterek yasaktan kurtuldu. Gates yine de rahat durmayarak gizliden gizliye hoşlandığı kızları kendisiyle aynı sınıfa yazdı. Gates ve Allen bir yandan yeteneklerini paraya dönüştürmeye çalıştılar. Trafo Data isimli bir bilgisayar geliştirerek şehirdeki trafik verilerini okuyup mühendislere aktarmak istediler. 1973 yılında üniversiteye giriş için gerekli olan SAT sınavından 1600 üzerinden 1590 çeken Bill Gates Harvard'a girdi. Vaktinin çoğunu ise derslerden çok okuldaki bilgisayarlarda geçirdi. 1974 yılı ise bir başka dönüm noktasıydı. MITS isimli bir şirket Altair 8800 ismindeki Intel 8080 işlemci kullanan yazılım geliştirmeyi kolaylaştıran bir bilgisayar çıkardı. Bill Gates ve Paul Allen ellerinde hiçbir şey olmadığı, hatta Altair 8800'ü ellerini dahi sürmedikleri halde MITS'i arayarak bilgisayar için Basic programlama dilinin yeni bir versiyonuna sahip olduklarını ve ilgilenip ilgilenmediklerini sordu. Evet cevabı alınca birkaç günde bir Basic versiyonunu hackleyerek yeniden yazdılar.
Ve Albuquerque'de bulunan MITS ofisine sunum için gittiler. İlk işlerini de böylece kazandılar. Gates okulu bırakma kararı aldı. Sattıkları yazılım sayesinde Microsoft firmasını kurdular ve bir ofis açtılar. Şirketi 2 yıl sonra Washington'a taşıdı ve yeni yeni gelişmekte olan bilgisayar piyasasına küçük yazılımlar üretmeye başladı. Bill Gates tam 5 sene boyunca çalışanlarının yazdığı her satır kodu tek tek kontrol ederek günde 16 saat çalıştı. 1980 yılında IBM yeni çıkaracağı bilgisayar için bir işletim sistemine gereksinim duyunca Bill Gates ve Microsoft'un kaderi değişti. Bill Gates apar topar 86 DOS işletim sistemi üzerine çalışan bir teknoloji girişimini satın aldı. İsmini PC-DOS olarak değiştirdi ve 50 bin dolar karşılığında IBM'ye sattı. Ne var ki IBM aldığı yazılımın telif hakları üzerinde bir talepte bulunmadı. Bill Gates de eşeğin aklına karpuz kabuğu düşürmedi. Microsoft böylece yazılımı kendi versiyonları olan Mrs. DOS ismiyle de satmaya başladı. IBM'nin başarısı dönemin diğer teknoloji şirketlerine de kendi bilgisayarlarını üretmeleri için ilham oldu. IBM programlarıyla uyumlu olması için de Bill Gates ve Microsoft ile çalışmaya başladılar. 1980 yılında Microsoft tam 55 milyon dolarlık satış yaparak bilgisayar işindeki en büyük şirket oldular. 1986'da ise Microsoft hisse başına 21 dolardan halka açıldı ve ilk günün sonunda hisseler 28 dolara ulaştı. 1987 yılında henüz 31 yaşındayken Bill Gates 1 milyar dolar servete kavuştu. Bill Gates 1995 yılında dünyanın en zengin kişisi oldu ve 2007 yılına dek ünvanını sürdürdü. Rekabetçi ve kontrolcü karakteriyle bilinen Bill Gates, işletim sistemindeki hakimiyetini bir de ofis programı üreterek 1990 yılında taçlandırdı. Bilgisayar piyasasına tam hakim oldu. 62 yaşına gelen Bill Gates'in 1995 yılında kaleme aldığı öngörüleri de başarıları kadar çok konuşuldu. Ve tabiri caizse ne dediyse çıktı. Peki ne demişti? İnsanların farklı web sitelerindeki fiyatları görmesini sağlayacak, tüm sektörlerde çaba sarf etmeden en ucuz ürünü bulabileceği otomatik fiyat karşılaştırma hizmetleri geliştirilecek. Bill Gates alışverişin elektronik ortamda hızla yayılmasını ve e-ticaret geleceği boyutunu öngörmekle kalmadı, fiyat karşılaştırma konusunda da nokta atışı yaptı. Bu konuşmasından yıllar sonra Google ve Amazon gibi sitelerde ürün araştırma yapılıp farklı fiyat seçeneklerini görmek artık mümkün olmaya başladı. Peki daha sonra ne demişti? İnsanlar nerede olursa olsun iletişim kurabilecekleri ve iş yapabilecekleri küçük cihazlar taşıyacaklar. Haber okuyacak ve uçuş programını görebilecek. Piyasalardan haberdar olabilecek, yani her şeyi yapabilecek. iphone ile akıllı telefonlar hayatımıza girince Bill Gates'in bu dedikleri tamamen gerçekleşti.
Bu ve bunlara benzer belki de birçok öngörüsü günümüzde birebir meydana gelmesi bütün girişimcileri Bill Gates'e özendirdi ve ona yönelip onun gibi düşünüp davranmaya çalışarak onun muazzam öngörüsünden faydalanmayı amaç edindiler. Bill Gates günümüzde hala kendisinden bahsetmeyi başarabiliyor. Günümüzde bir yeni teknoloji olan ve insan sağlığı için daha iyi bir boyutta olan çipler üreterek insanlar bu çipleri taktıklarında herhangi bir hastalık veya salgın bulaşırsa çipin onları direkt uyaracağı ve hastalığın gelişimini durdurması için çok daha iyi bir yöntem olduğunu söylüyor. Bill Gates bu yeni projesiyle bir dönüm noktası açtı ve hatta yeni bir çağın geldiğini söyleyenler bile bulunuyor. Bu proje her ne kadar birçok yöne çekilmiş olsa bile Bill Gates'in bugüne kadar öngördüğü her şeyin nokta atışı yaptığını bilmemiz gerekiyor. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalıma abone olabilir, video isteklerinizi iletmek isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz.